Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hurtworld oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi çok takla olaya gireceğiz değil mi Sarp?
Aynen abi. Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Evet abi.
Ee, bu bir hayatta kalma oyunu değil mi abi?
Evet abi.
Ve ben birazcık kendimi tanıtmak istiyorum abi. Hazır mısın?
Hazırım abi, tanıt bakalım.
Tanıtıyorum. Ee, öncelikle merhaba diyerek başlamak istiyorum. Yarışmaya Ulanya'dan katılıyorum.
E tabi. <laughs>
Ama aslen Jamaikalıyım.
Evet abi.
Siz ne kadar bana Çinli deseniz de aslen Jamaikalıyım.
<laughs>
Ee,
Evet abi.
bu kadar abi.
Yani sonunu bağlayamadın değil mi sen?
Sonunu bağlayamadım. Çünkü bu metin... Abi hayır. Abi!
<laughs>
Bu metin başka bir video için daha.
Hangi video içindi Sarp?
Abi söylemeyeyim mi onu?
Sarp.
O videoda yaparım.
Aynen. Yalnız bu bıraktığın kutunun üzerindeki resim nasıl bir resim Sarp?
<laughs> Abi nasıl bir resim hiç bilmiyorum. Dur ben o şeyleri bir alayım abi.
<laughs> Oğlum Sarp sakın sıkma bak bana ha.
Dur. Abi yok yok ben şimdi şu ateşi körükleyeceğim okla.
Lan oğlum şşt, alo. <laughs> Aha taklaya geldim.
<laughs> Abi tamam ciddiyet.
Aynen. <laughs> Oğlum hemen intikam alıyorsun benden ya.
Abi gözünü seveyim. Yalnız bir dakika abi cidden. Ee, aslen Jamaikalıyım.
Evet abi.
Ulanya'dan katılıyorum. Güçlü bir fiziğe sahibim.
Evet abi.
Kafam kel. O yüzden hayatta kalacağıma inanıyorum.
Hadi bakalım Sarp. Bence anında öleceksin ama dur bakalım ne olacak, göreceğiz abi.
Bu bölüm takılıyoruz abi.
Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evimizi biz buraya kurduk. Ancak bu evi geliştireceğiz ilerleyen bölümlerde. Ee, bir araç bulalım diyoruz artık ya. Arkadaşlar bize daha önce bir araç vermişlerdi Sarp.
Aynen biz onunla şey bir Mars gezisine çıktık.
Aynen böyle güzel bir <laughs> böyle bir Mars gezisine çıkmıştık arkadaşlar.
Araç kayboldu orada abi.
Ancak bu sefer araç parçalarını bulup kendimiz bir araç yapmayı düşünüyoruz. Ve olaya gireceğiz değil mi Sarp?
Abi, artık survival oyunlar bir değişik bak. Bu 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 hayvan daha demin bir kutuydu.
Aynen. <laughs>
Yani millet yapamıyor abi.
Aynen abi. Kralını biz yapacağız Sarp.
<laughs> Ben de bunu söylettirmeye çalışıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir...
Aldım mesajı değil mi benden?
Aynen. <laughs> Aynen.
Kralını biz yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bir hayatta kalma oyunu projemiz var. Onu da söyleyelim. Çıkar çıkmaz Sarp'la oynayacağız değil mi Sarp?
Aynen abi. Survival bizim işimiz biliyorsun.
<laughs>
Yani ilk önce birbirimizi öldürdüğümüz için hani.
Aynen. Ya şu ana kadar oğlum biz hangi survival oyunda sona kadar gidip hayatta kalmışız ya? Bir sorsana. Hop ne oluyor lan? Oradan beni vurmaya çalışıyor adam ya.
Yok.
Sarp. Dur oğlum dur.
Bulabildim ha.
Dur oğlum Sarp. Ya Sarp, e, bu arada harbiden şaka maka biz bu tarafa hiç gitmemiştik. En son arabayla gitmiştik ama e, aynen bir araç falan bulabiliriz abi.
Aynen. Bir şey görememiştik çok.
Oğlum şşt, öyle gelme lan üzerime.
<laughs> Abi, abi kunduma getir.
Taklacı. Taklacı. Abi
Mızrağın falan var mı?
abi mızrağım var da oğlum buna kaç tane ok atmam gerekiyor ya.
Dur al.
Yalnız Sarp elemanlar çok takla evler yapmışlar lan.
Gel. Aynen abi, bunların hepsini C dördü yerleştireceğim, tamam mı?
Aynen, ilerleyen zamanlarda bu evlerin hepsini patlatacağız.
Değil mi? Hepsini abi.
Bizim evimizi beş on kere patlattılar çünkü. <laughs>
Aynen. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Kesinlikle. Aslında ben Jamaikalı değil Çinliyim abi.
Abi sen bana Çinli dedin.
<laughs> Tamam.
Ama ben aslen Jamaikalıyım abi. Usain Bolt benim amcam, bilmiyor musun?
<laughs> Öyle de bir adam vardı değil mi? Çok hızlı koşuyor galiba.
Aynen abi, at gibi.
<laughs> At kafası.
<laughs> Abi zaten evet, adam abi at gibi koşuyor. Muhtemelen atlar kadar hızlı demesem de onlara yakın bir hızı var abi.
Değil mi? Dünyanın en hızlı koşan adamı değil mi o?
Aynen abi. Sen yüz metreyi kaç saniyede gidersin?
Abi benim yüz metre iki buçuk saniye falan.
Adamın rekoru beş altı saniye. Sen nasıl iki saniyede gidiyorsun ya?
Abi beni kimse bilmez bak eskiden <laughs> mahallede beni tanırlar Sarp.
<laughs> Bir, sen mahallede Şimşek Selim olarak tanınıyorsun değil mi abi?
<laughs> Aynen. Kesinlikle ya. Ya şimdi burada söylemek istemiyordum. Bak zorla bana şey yapıyorsun yani.
Abi.
Bize söyle diyorsun yani Sarp. Bu ne lan?
Bir ara bir, bir ara bir buluşmada o zaman bir koşu yarışı yaparız abi.
Oğlum. Aynen yaparız Sarp.
<laughs>
Sarp yaparız tamam. Sıkmıyorum sıkmıyorum sıkmıyorum.
Nasıl hemen tetiğe geçiyorum?
Değil mi? <laughs> Yalnız abi biz şimdi haritayı çok fazla gezemedik. Oyunu oynadığımızdan beri.
Aynen. Zaten biz şu an öyle bir gidiyoruz ki evimizi muhtemelen bulamayacağız.
Yo yo buluruz ya. Yolu takip edersek buluruz.
Aynen, yolu takip edersek buluruz. Abi <clears throat> ya inşallah karşımıza böyle bir şey çıkar. Yerleşim yeri falan.
Aynen abi. Oraya doğru bir ilerleriz bakalım.
Ama radyasyon kıyafetimiz yok. Dikkatli olmamız lazım.
Aynen. Dikkat et de taklaya gelme.
Aynen abi, o ne?
Bu ne oğlum?
Merak etme abi.
Oo.
Arkanda Sarputilla var.
Adam da oku çekmeden hayvanı indirdi ya.
Şuradaki demirleri bir cukkalayayım bakayım.
Yalnız o kutuların üzerindeki işaretleri pek beğenmedim Sarp.
Aynen. Kehribar taşı çıktı be.
Oo çok güzel Sarp. Onları topla abi.
Aynen.
So hungry.
Şunu yiyelim bari ya.
Abi Hurtworld serisi hakkında yorumlarını alalım abi izleyicilerin.
Arkadaşlar aynen yorumlarınızı bir alalım.
Aynen yani.
Yani seri nasıl gidiyor?
<laughs> Aynen.
Yani istiyor musunuz?
Neler bekliyorsunuz bu seriden?
Aynen. Veya hani devamını gelmesini istiyor musunuz? Bilmiyorum, hani Hurtworld'ü ee, gerçi izliyorsunuz ama bilmiyorum, hani bir yorumlarda belirtin. Biz de ona göre devam edelim arkadaşlar seriye.
Aynen.
Çünkü oyunda
İçim keyif ve rahatlasın. Abi oyun yani değişik bir oyun.
değişik bir oyun. Ee, hani araç maraç yapacağız gerçi ama tabii bulabilirsek parçaları falan. <laughs> Gerçi hiçbir zaman parça bulamıyoruz.
Çok geliştirmeleri lazım. Bazı bug'ları özellikle. Biz hani araçta havaya uçtuk falan.
Abi oyunun aynen oyunun gelişmesi gerekiyor arkadaşlar tabii ki.
Abi yalnız ben bu domuzları gördüm. Buralarda yakında bir şeyler olabilir.
Oo, yaban domuzları mı var?
Aynen. Dikkat et ha.
Aynen. Ben ben de gördüğüm gibi lan. Bu ne oğlum? Taş mı domuz mu lan bu?
Abi dur dikkat et. Bak abi kandan kunduma gelme.
Hop. Headshot.
Abi sen neredesin? Dur bir bakayım yanına geleyim.
Abi direkt yoldan devam et. Aşağı doğru. Göreceksin beni.
O lan bana saldırıyor. Kaçıyorum.
Gel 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 gel. Gel abi, ona sıkacağım şimdi.
Abi hayır bana sıkma sakın.
Taklaya geleceksin. Sarp, kurtaracağım oğlum seni. Hoppa vurdum.
Çok iyisin abi.
Headshot hadi. Oğlum şşt, alo.
Helal be abi dur.
Şekil yapma kardeşim.
Toplayayım hemen. Ne çıktı? Deve ve çiğ biftek yeriz artık abi.
Yalnız buralar çöl mü abi?
Çöl mü abi? Bakayım abi. Galiba çöl.
Abi şöyle ilerleyelim bakalım ya arkadaşlar. Yoldan mı ilerleyelim yoksa oğlum çölün ortasında bir şeyler var mı ya?
Abi bence çölün ortasında bir halt yoktur diye düşünüyorum ben.
Haritayı keşfediyoruz.
İnşaat izi yok. Ne iş?
Niş takliye geleceğiz. Dur bakalım ya.
Abi yalnız harita keşfi ya harita ya bizim o yerleşim yerlerini bulmamız lazım ve cidden acaba çölde hiçbir şey var mı abi?
Bildiğin harita yani. Değil mi? Bir de çöl olayını çözmemiz lazım ya. Hop bir dakika dur.
Kunduma geldi.
Kunduma. O ileride ne var lan?
Ne abi?
Oğlum domuz mu lan o? Ha evet, ileride domuzlar falan var. Oğlum burada bir şey olabilir mi ya?
Abi bir araştıralım ya. Bir çölün aynen bir çölün derinliklerine gidelim. Çölde iki taklacı.
Çölde iki taklacı.
Hı. Hayatta kalmak için mücadele veriyorlardı.
Hop. Aynen. Abi.
Ama oha oha üç tane dur.
Oha.
Abi abi nasıl geliyorlar?
Abi vurdum vurdum vurdum. Abi yapıştır.
Bir tanesi gitti abi.
Yapıştır, taklaya gelecek.
Da gitti abi, diğerine fokus.
Hadi.
Da gitti.
Adam üç tane aldı ya. Ya boru mu kardeşim?
Teşekkür ediyorum.
Adam üç tane aldı ya.
Abi ben Potilla kanı taşıyorum abi.
<laughs> Yalnız oğlum yağ falan var. Bak bunları güzel craft'ta falan kullanırız ya.
Aynen. Abi bak bu cidden şu çölün derinliklerine gidelim mi ya?
Aynen bir bakacağım lan bu harita neymiş bir göreceğiz arkadaşlar.
Abi çok merak ettim.
Sarpotilla.
Çünkü cidden hani çölde ne bileyim böyle değişik bir şey olsa çok enstanterik olur.
Aynen. Hop, ne oluyor lan?
Lan!
Abi yapıştır yapıştır yapıştır.
Oh, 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 oh.
Sana geliyor hepsi. Headshot.
Oh, edeceğim.
Headshot hadi. Hop. Lan. Vurma oğlum. Öküz gibi vuruyorsun lan. Oğlum öleceğim.
Aldım aldım aldım. Şunu da alalım.
Ya Allah aşkına. Şuna bir headshot çek. Lan oğlum headshot çeksene. Lan.
Abi iki tane vurdum abi, dikkat et. Aa lan öleceğim dur.
Abi headshot çektim ona. Güzeldi.
Tamamdır. Abi bayağı yalnız çok feci atak yiyoruz ha.
Aynen ya. Öküz gibi vuruyorlar Sarp.
Gel abi şeyin derinliklerine gidelim.
Tamam gideceğim. Şşş.
A'dan gidelim abi.
Of, headshot çektim abi.
Ya bu iki taklacı kum fırtınasında hayatını kaybederse?
Oğlum buraya çok şey kurmuşlar lan. Şey koymuşlar diyorum. Ya kurmuşlar diyorum. Lan oğlum taklaya geldim konuşamadım. <laughs> Çok domuz koymuşlar buraya ya.
<laughs> Abi. Aynen ya, çölde domuz ne var ya? Ben öyle bir şey görmedim. Ben
Ben elli beş yaşındayım. Ben araba alışveriş için geliyorum.
buraya piramitlere bakmaya geliyoruz.
Bu ne oğlum, bu çölün ucu bucağı yok lan.
Abi işte o güzel ya. Ucu bucağı olmayan çölde iki taklacı hayatta kalmak için birbirlerini yediler.
Acaba sıcaklık... <laughs> Sıcaklık vuruyor mu oğlum burada?
Abi vallahi bilmiyorum. Bir deve olsa da gitsek. Bak burası çöl, karşısı kış. Ne iş?
Ne alaka oğlum? Yapmayın böyle enstantaneler.
Ya bu yüzden kundum diyorum.
Oo!
Oo.
Sarp, kale görüyorum ileride.
Lan maymun!
Taklici.
Abi vur bana vur.
Lan oğlum çok fena. Oğlum yalnız çöl fırtınası çıktı abi.
Zehir atıyor bana.
Zehir atıyor. Terbiyesiz.
Abi dikkat et.
Lan.
Vurdum. Zehir attı gene. Zehirlendim ya.
Abi tamam. Lan oğlum dur dur şunu indir. Hop. Evet. Çok fena tükürüyor terbiyesiz herif.
Abi. Hadi.
Evet öldürdük öldürdük Sarp gel.
Abi sırılsıklam.
Sarp karşıda kale var.
Abi.
Sarp çöl fırtınasına yakalandık. Gel beni takip et.
İki taklacı kaleye doğru koşuyor.
Abi kale gibi bir şey gördüm ben orada.
Abi dur dur dur. Bak işte bu sefer.
Takla King.
Abi dur, çok güzel şeyler olabilir. Karşıda bir şey görüyorum.
Aynen ya. Aynen abi çok farklı şey.
Abi
Oo! Yetiler var lan burada. Koca ayak var.
Abi bana vuruyor bir şey. Arkandayım arkandayım.
Sırılsıklam oldum. Gel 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 gel. Oha domuz geliyor domuz. Çekil oradan. Lan. Ölme sakın Sarp.
Acı içindeyim.
Acı içindesin Sarp. Sarp yeti var abi sol tarafımızda.
Burada nasıl hayatta kalacağız abi?
Sarp yolumuzu bulmamız lazım oğlum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yeti'yi öldürelim de kaleye nasıl gireceğiz?
Buraya geleceğiz.
Abi vurma Yeti'yi. Abi konduma gireceğiz.
Aa.
Oha bu çöl yetisi.
Oğlum. Aynen. Lan kaç.
Abi kaç.
Kaç. Kaç. Taklaya geleceğiz Sarp.
Abi kaç. Abi arkana bile bakma.
Sarp. Aa.
Arkana bile bakma, taklaya geleceksin.
Abi erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır topukla.
Aynen. Lan oğlum geliyor mu hala?
Sen bir arkana bak. Sen benim önümdesin. Bir bak bakayım.
<laughs> Oho, tam dibinde.
<laughs> Abi kaç.
Aa kaçıyorum. Tam dibimde. Sarp.
Nereye kaçıyorum?
Abi bilmiyorum hiç. Ya ben burada bir tane kale gibi bir şey görmüştüm.
Abi
So Hungry falan. Oğlum bir dakika dur ya.
iti koruyor orayı.
Abi. Aha gördüm gördüm. Gel beni takip et Sarp.
Kaybettim ben seni. Çöl var, görünmüyor.
Soluna dön. Soluna dön. Sen sağa doğru çıktın. Sola dön.
Abi görmüyorum seni.
Oo kaleyi gördüm abi.
Dur bir bakayım. Ben zaten muhtemelen seni göreceğim de.
Sarp burası tuhaf.
Kaleyi ben de görüyorum.
Tuhaf bir kale oğlum burası. Gidiyor mu lan bu? Oğlum serap görüyorum. Çölde serap görüyorum.
Abi çöle doğru şeye gidiyorum ha ben kaleye.
Gördün değil mi sen de kaleyi?
Aynen.
Tamam ben de gidiyorum abi. Yalnız kendimizi oraya atmamız lazım Sarp. Oha yeti mi lan o?
Aynen ben, ben seni kaçırdım ama ha.
Nasıl?
Ben seni seni kaçırdım ya, görmüyorum şu an.
Abi kalede buluşalım o zaman.
Aynen.
Kalede buluşalım çünkü ben de hiçbir şey göremiyorum. Sağımı solumu göremiyorum zaten.
Tamam.
Sadece kaleyi görüyorum. Böyle ucundan anten gibi bir şey çıkmış yukarı.
Aynen.
Onu görüyorum abi. Hadi oğlum. Hadi. Yalnız burası nedir Sarp? Kale mi oğlum burası ne? Yerleşim birimi. Uyarı ıslak. Tamam oğlum biliyoruz, sus ya.
Abi yalnız cidden ben nereye geldim ya? Sen neredesin abi?
Dur bakayım. Şunu vuracağım. Lan oğlum çok deli atak yiyoruz son anda. Abi kaleye gidiyorum ben.
Abi kaleyi ben kaçırmışım, ne iş?
Aa bu ne lan? Farklı bir taş var burada Sarp.
Allah abi önemlidir belki. Ha kaleyi gördüm, tamam.
Tamam kaleye git abi sen.
Tamam kaleye gidiyorum.
Lan oğlum bu sağa sola niye koşuyor? Hedef şaşırtıyor bir de terbiyesiz herif.
Abi kalede görüşürüz o zaman.
Tamam abi kalede görüşelim.
Sen hiçbir şeyle bulaşma abi. Kaleye gel.
Abi dikkat et de taklaya gelme.
Ka- kalede kunduma getireceğiz milleti bak. Ulan karanlık olma ya.
Abi dur bakayım. Olma karanlık. Abi ateş falan yakmamız lazım bizim ha.
Abi işte orada buluşalım. Hemen gel abi. O antenin oraya gel.
Tamam tamam geliyorum abi.
Oo, donuyorum ben.
İnşaat izni yok diyor. Oğlum ben de donacağım birazdan.
Abi öküz gibi koşuyorum. Neredesin acaba?
Abi direkt o şeye geldim ben şu an.
Antenin orada mısın?
Antenin oraya doğru geliyorum Sarp. Çok az kaldı.
Tamam. Ben de çok az kaldı.
Etrafından mı dolanıyorsun?
Abi işte oraya gideceğim. Görüşürüz orada. Ben hiç kim hiçbir yaratığa bulaşmadan koşuyorum.
Bu ne oğlum? Radyasyon bulaştı diyor.
Sen yakınsın o zaman.
Aynen. Şşt, alo. Ne iş lan? Oğlum şunu al be.
Oğlum radyasyon bulaşıyor.
Geliyorum abi, geliyorum. Dur dur dur. Farklı bir taş dediğim böyle hafif kırmızı mıydı?
Rad Aynen oradan mı geçiyorsun şu an?
Aynen.
Oğlum bur burada radyasyon.
Hatta totem var değil mi?
Aynen.
E neredesin sen bakayım? Ha, sen girdin şey o zaman.
Şunu indireyim. Yok girmedim abi, girmedim.
E neredesin? Ha tamam, gördüm seni, tamam.
O... Yalnız oğlum içeri nasıl gireceğiz lan? Burası çok şey.
Ben bak geliyorum.
Burada bir ateş yakabilir miyiz Sarp?
Yakarız abi. İnşaat izni yok diyor ama.
Nasıl ya?
O kırmızı taşı alsak abi onda çok değerli bir şey olabilir ha.
Tamam onu alırız da abi. Buraya bir ateş yakamıyor muyuz?
Buraya girelim abi.
Aynen gireceğiz de oğlum şey... Radyasyon falan var burada ya. Çok fena değil mi?
Radyasyon bizi söker mi be? Abi çakıl,
Sen şuraya bir ateşi yak da söker mi sökmez mi <laughs> karar veririz.
çakıl taşı yok.
Nasıl yok ya?
<laughs> Çakıl taşı yok.
E, taş buluruz abi. Burada bir ton taş var.
Evet de bence bir girmeyi deneyelim.
Abi girmeyi deneyelim de gözüm.
Veya da şunu bir alayım ben. Bak bu taş bak kırmızılı abi. Bundan silah yapılıyor.
Ee, ne işe yarıyor? Abi bir dakika, radyasyon işlemiyor şu an.
Abi bak bundan cidden silah yapılıyor.
Of.
Bak titranyum cevheri diyordum ya.
Ha.
İki titranyum bir tane de kehribar taşı çıktı yani. Bayağı değerli taş.
Ciddi mi? Oha, radyasyon hızla yayılıyor. Kaç. Kaç.
Girdin mi sen yapıya?
Yok giremiyorum ki. Bir denesene sen girmeyi.
Abi yalnız.
Öküz gibi radyasyon yayılıyor ya.
Şaka maka titranyum cevheri tam silah mıydı neydi hatırlamıyorum da. Oo evet. Radyasyon.
Abi o zaman oraya radyasyon kıyafetleriyle geleceğiz ha.
Aynen öyle. Abi o zaman bari birkaç taş alalım da titranyum cevheri var ya.
Hı hı.
Onlar bayağı işimize var. Bir şeyler yaparız.
Evet, silah yapımı için değil mi o?
Aynen.
Galiba. Aynen arkadaşlar, silah olayına da gireceğiz.
Ya öyle olması lazım. Bir, bir daha bir bakayım.
I need to eat.
Gerçi bakamıyorum da şu an. Muhtemelen değerli bir şeydi ama titranyum.
Aynen bakarız abi ona.
Al abi sen onu da. Farkındaysa zor kırılıyor zaten.
Aynen.
Bayağı etimiz birikti ya. Bir ateş yakabilsek.
Titranyum aynen. Titranyum ne oğlum? Titanyum değil mi lan?
Ha, ne bileyim titranyum. Kehribar çıktı mı?
Kehribar bakayım bir abi. Hop. Yok kehribar yok.
Bana düşün kehribar da verdi.
Oo iyiymiş. Abi yalnız
Yaratıkların içinden geçeceğiz.
çok fena.
Abi donarak ölüyorsun diyor.
Abi şöyle gidelim. Şeye gidelim. Lan vurma öküzü. Öküz gibi vurma.
Lan!
Abi vurdum tamam.
Abi donarak öleceğim.
Abi abi şöyle kaç. Sen şuradaki şeyi alalım ya. Kayayı alalım abi, bir şey yapalım. Oğlum yanımıza biraz şey alsaydık güzel olurdu ya. Ne verdi?
Kil ve kalker.
Ee, yapamıyoruz.
Abi ka- karanlık da oldu.
Yapamıyoruz. Sarp ölüyorum.
Abi öldüm.
Sarp ölüyorum.
Öldüm ben.
Sarp ölüyorum.
Hipotermi tarafından öldürüldü Sarp.
Hipotermi mi?
Aynen.
Aa, kömür çıktı bundan. Tamam.
Ah abi ah.
Yalnız
Kunduma geldim.
ocak yapmak için abi kemir şey kemir kemir mi lazım? Dur dur ben de gidiyorum abi.
Sen benim oklarımı al abi. Ulan var ya.
Aynen alayım onları. Alsam ne olacak oğlum, ben de gebereceğim şimdi birazdan.
Evde muhteşem fazla çakıl taşı var ama Sarp Atilla öldü.
Sarpotilla.
Ulan çölde hayatta kalamadım ya.
Oha. Dur dur geliyorum abi. Şu kehribar taşlarını al.
Ben açlıktan da öldüm.
Aynen. Sende şey yok değil mi?
Ne abi?
Ha, çakmak taşı falan yokmuş lan.
Yok abi. Sen titranyumu falan yani hayatta mısın şu an?
Hayattayım da ben de çok fazla hayatta kalamayacağım Sarp.
Donarak öldün diyor mu sol altta?
Evet.
Peki açlıktan ölmek üzeresin diyor mu?
Evet.
Abi sen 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 toprak toprak yolcusun <laughs> dedin ve taklaya gel.
Taklaya geldim. <laughs> Sen, sen- senin bir gözün toprağa bakıyor.
Aynen. Senin bir gözün toprağa bakıyor diyecektim ki öldün abi.
Abi yalnız e, şey yapmamız lazım bizim ya.
Ne abi?
E, kıyafet yapmamız lazım abi.
Aynen. Özellikle hem radyasyon kıyafeti hem normal kıyafet.
Aynen, aynen. Arkadaşlar bizim kıyafet olayına girmemiz lazım. Biraz da artık silah milah bir şeyler yapacağız arkadaşlar. E, bu bölümde biraz böyle çevreyi aslında araştırmak istedik. Hani çok fazla gezemedik değil mi Sarp oynadığımızdan beri?
Aynen aynen. Evet.
Ne var ne yok bilmiyoruz. Hatta orayı bilmiyorduk mesela. Şu an
Aynen. Ve güzel bir bilgi oldu abi. Çölde kale var yani değişik.
aynen. Ama radyasyonlu abi. Bizim oraya kıyafetli falan gitmemiz lazım. Biraz e, video harici <laughs> oynayıp gelişmemiz lazım arkadaşlar. Daha sonrasında da farklı olaylara giriş yaparız. Özellikle araç kullanmayı çok istiyoruz değil mi Sarp?
Aynen abi.
<laughs> Güzelmiş hareket. <laughs>
Abi yalnız cidden bu, bu, bu şeyler çok güzel. Bu hani hareketler falan.
Aynen. <laughs> Gayet güzel abi. Evet bu arada arkadaşlar sağ üst karta tıklayarak Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Güzel bir kanalı var. Ee, dediğim gibi sağ üstteki karttan e, tıklayıp Sarp'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Bu arada bu seriyle alakalı... Oğlum dur niye vuruyorsun lan? Ha, ok yokmuş. <laughs> Tamam. Bu arada bu seriyle alakalı e, yorumlarınızı da istiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım ne edelim ona göre bize yorum atarsanız biz de serinin gidişatını ona göre değiştirebiliriz. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Oğlum ne vuruyorsun taklacı? <laughs>
<laughs>